Kastı.
Araba araba araba.
Sağda sağda sağda.
Tamam tamam. Sağda sağda bir saniye.
Ulan usta.
Atlayın. Bomba attı. Geri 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 geri. Gördüm. Düştü.
Ya bu kadar sıktım düşmesi lazım ya. Şunun canı çok az. Şuradakinin.
Bir saniye.
Enemies ahead!
Eve girdi.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Dışarı çıktı. Gelebiliyorsanız biriniz.
Beyler.
Neredesin? Neredeydin sen?
Murat'a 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 koş. Murat'a Hulusi abi.
Tamam Murat sen de, Murat ben de, siz arkaya bakın.
Benim canım çok az. Yusuf çıkma. Yusuf çıkma. Bomba attı. Ha. Tamam.
Adam o kadar yedirdim düşmedi ya.
Çık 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 çık.
Var.
Sağıma geç, sağıma geç, sağıma. Biraz sağıma geç.
Var mı?
Tamam.
Kim var mı?
Gittim var.
Enerji?
Var.
Araç mı? Araç var gibi.
Var var var.
Var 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 var.
Yok ama o
Geliyor, geliyor, araç geliyor.
Gelen de var. Geliyor.
Hayır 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 hayır. Köprüyü tutuyorlar. Geliyorlar abi, geliyorlar.
Gösterme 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 gösterme. 1 2 3 çıkın. Hayırdır la siz?
Helal. AVM'si var birinin.
Dur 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 dur. Tut abi tut tut Murat.
ya arkadaş bak.
Murat Başkan. Adamı tut.
Yok ben düştüğünüzü görmedim hacı.
Daha iki kişi düşmüş bir de.
Hayır, şu adamda AVM var. Hani öndeki.
AVM'si var da mermiye ihtiyacım var mı? Var var. Aynen AVM'yi alacağım abi. Daha almadım ben.
6x var bunda. Hulusi.
Hazır mısınız?
Altıyı ben alırım abi.
Oha ne olmuş lan buralara?
Geliyorlar. Kastı Kastı kastı.
Oha! Birini önden sürmüşler.
Kankam şurada.
Bekle.
Allah. Araçtan uzaklaşsanıza, araçtan uzaklaşsanıza.
Tamam.
Tam nerede? Aha gördüm.
Gördün mü? Tamam, bu sütümü fullleyeceğim abi. Murat aynı anda attık var ya.
Vay adamım vay.
Aynen.
Abim var mı bunlarda?
Burada bir yerdeler.
Adam gördüyseniz infolayın.
Yanımda. Yanımda.
Bak. Tamam.
Yanımda adam bezi koyuyor. <laughs> Bezi yapacak bana.
Dur bekle dur. Dur bekle. Üst katta mı Yusuf?
Evet evet, hayır, dur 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 dur.
Güm.
Hey.
Ben dedim oradadır dedi.
Yok hadi canım.
Aynen. Çok iyiydi ama ya.
Tavaladım.
Aynen çok iyiydi abi. Hala loot yapıyorum la ben. Neyse. Çok güzeldi abi ya.
<laughs>
Hani toplam kaç leşimiz var? 12, 22, 24 leşimiz var ama efsane kapışma arkadaşlar.
Şuna bir bak la. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Şu hasara bir bak hasara.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Bana bak.
<laughs> Dur la dur dur öyle.
Ayıp la.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz pro farkı işte 12 leş var yani. Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Bak.